Kaynananız felç geçirse ona bakar mısınız?
Kur'an çarpsın bakmam.
Neden bakmazsın?
Neden bakayım abla?
Sen bakar mısın?
Bence İmamoğlu çıkmamalı yani şey olarak. İmamoğlu çıkmazsın yani. Bırakın içeride kalsın yani, ben onu düşünüyorum.
Sen bakar mısın?
Ben nişanlıyım ve kesinlikle bakmam.
Neden?
Çok naret bir karı.
Ama sen şu an ni- nişanlısın. Eğer bu videoyu görürse senin nişanını atar.
İstiyorsa boşansın.
Kaynananız felç geçirse ona bakar mısınız?
Baktım zaten. Rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin.
Siz bakar mısınız? Neden?
Öyle. Canım istemiyor.
Kaynananız felç olsa bakar mısınız?
Bakmam. Bakmam.
Neden?
Niye bakayım, bana ne?
Normal bir insan olsa bile bence felçli olsa bakmamız gerekiyor çünkü insanlık yani.
Siz bakar mısınız?
Ben bakarım abi.
Siz bakar mısınız?
Ben bakarım abi.
Siz bakar mısınız?
Kaynanaya bağlı.
Kaynananız felç olsa ona bakar mısınız?
Bana nasıl davrandığına bağlı. <laughs> Evet. Yani bana iyi davranırsa tabii bakarım. Ama kötü davranırsa bakmam.
Kaynananız felç olsa ona bakar mısınız?
Dinen mecbur değilsin kayınvalidene bakmaya. Anne babaya mecbursun. Allah'ın emri, anne babaya hizmet. Anneme bakıyorum zaten ben. Ayaklarını da öperim. Ama kayınvalideme mecbur değilim. Ama benim vicdanım olarak ben bakarım. Yok ama bakarım olsa.
Kaynananız felç olsa ona bakar mısınız?
Bakarım ya, niye bakmayayım?
Bakarsınız.
Bakarım bakarım.
Kaynananız felç olsa ona bakar mısınız?
Bakarım ben.
Bakarsınız.
Bakarım evet.
Kesinlikle bakmam.
Ama sen sevdiğin kişiyi bırakacak mısın?
O karı için bırakırım. Kesinlikle olmaz.